Finlandiya'da vatandaş olmak için gereken süre uzatıldı. Oturum izniyle Finlandiya'da oturanlar artık bundan sonra sekiz yıl oturmaları gerekiyor. Kanun çıktı meclisten, Cumhurbaşkanı tarafından da onaylandı ama kanun bir Ekim iki bin yirmi dörtte yürürlüğe girecek. Bu zamana kadar eski kanundan yararlanmanız mümkün. Ee, burada şunu da söyleyeyim, yani Eylül ayının son gününe kadar otuz Eylül e, günü de internet üzerinden enterfinland nokta fi'den başvurmanız mümkün. Oradan belgelerinizi yükleyiniz oraya. Yani baş, paranızı da ödediğiniz anda başvuru yapmış oluyorsunuz. Şimdi burada en önemli şey tabii e, eski kanundan yararlanmak isteyenler için dil sertifikası olmayanlar Ağustos ayında e, bu dil sertifikası için, için e, teste girip Eylül ayı sonuna kadar o sertifika yetişirse başvurabiliyorsunuz. Dil sertifikası önemli. Şimdi e, veya o dil sertifikası yerine meslek okulu bitirip yüz seksen kredilik bir belge aldığınız zaman o belgeyle de ne yapıyorsunuz? Dil sertifikası yerine başvurabiliyorsunuz. Şimdi burada e, şey düşünebilirsiniz bazıları, işte Helsinki'de internetten randevu almaya girdiğiniz zaman size ne zamana zaman veriyor? Şu anda Kasım ayının sonuna. İşte e, başka illerde Lappeenranta mesela Ağustos ayına, Rovaniemi şehri işte yine e, bu ayın sonuna, yani Temmuz ayının sonuna zaman alabiliyorsunuz. Size, size şunu söyleyebilirim. Finlandiya'nın herhangi bir yerindeki e, de başvurabilirsiniz. Yani Migri sayfasına girip onların ofislerinin bulunduğu illerde başvurabilirsiniz. Helsinki'deki bir kişi Rovaniemi şehrinde başvurabilir. Bu vatandaşlık için e, bu yani illa yaşadığın bölgedeki şeye başvurman gerekmiyor ofise. Ama size tavsiyem internet üzerinde ne yapın? Bu kanun bir Ekim iki bin yirmi dörtte yürürlüğe girecek. otuz Eylül günü dahil o gün ne yapabilirsiniz? İnternet üzerinden enterfinland nokta fi'den vatandaşlık için başvurunuz yapabilir. Paranızı ödediğiniz zaman, belgelerinizi yüklediğiniz anda ne yapıyorsunuz? İşleminiz bitmiş oluyor. Şimdi vatandaşlığa başvuruda size bir iki bilgi de vereyim. E, fotoğraf gerekmiyor çektirmeniz. Parmak izi de gidip vermeniz de gerekmiyor. Bu nedenle eğer belgeleriniz tamsa zaten sizi e, gel getir belgenin orijinalini verdiğine çağırmazlar. Mühim olan paranızı ödemek, belgeleri internete yüklemek. Genelde belgelerin orijinallerini getirip oraya te, da işte fotokopi çekecekler, yükleyecekler diye bir olay pek gerekmeyebilir. Şimdi şu anda diyelim e, belgeleriniz tamam.
Veya otuz Eylül gününe kadar Finlandiya'da başvurmak için eski kanuna göre yaşama süreniz yeterli olduğu zaman o gün başvurabiliyorsunuz. Yani korkmayın. otuz Eylül günü internetten girip başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvuru internetten dört yüz doksan euro. Normal kağıtlarla gidip başvurduğunuz zaman altı yüz doksan. Ona gerek yok. Zaten kağıtla başvurmaya gittiğiniz zaman da ne yapıyorlar size? Diyorlar ki internetten doldur gel. Yani gene dört yüz doksan euro. Bu e, vatandaşlık için kağıtla gidip başvurunuza gerek yok. Oturun, e, normal cep telefonundan da uğraşmayın. Çünkü cep telefonunda bazı şeyler çıkmıyor. En güzel bir e, dizüstü bilgisayar için dikkatli olarak bilen biri doldurabilir size arkadaşlar. Yanınızda Fince bilen biriyle oturun. E, belgelerinizin fotoğrafları yanınızda olsun. Ne yapıyorsunuz? Onları girip oraya yüklüyorsunuz. Fin vatandaşıysanız, eşiniz Fin vatandaşıysa e, sadece dil belgesi yeterli. Başka bir şey hiç yüklemenize gerek yok. Dil belgesini oraya koyuyorsunuz, bitti. Zaten dil belgesi ne oluyor? Oraya koyduğunuz zaman onlar istedikleri zaman gidip nereden alıyorlar onu? E, resmi makamlardan o belgenin doğru olup olmadığını kendileri bulabilirler. Şimdi e, Fin vatandaşı olmayanlar veya la evliler veya e, normalde buraya işte çalışma izniyle veya e, gelenler ne yapacaklar? Onların gelirine bakıyorlar. Geliriniz, e, belgenizi en az üç aylık banka dekontunu veya işte şirketiniz varsa onun çır, e, şeysini, e, belge, e, bilgilerini, işte ne girmiş çıkmış, ne kadar cironuz var, ne kadar karınız var. Onları ne yapmanız lazım? Oraya bir belgeleri yüklemeniz lazım. Parmak izi vermeyeceksiniz. Çünkü ona gerek olmuyor. Fotoğrafa gerek yok. Ne yapıyorsunuz? Sadece Fin vatandaşıyla evli kişi süresi dolmuşsa gidiyor, sadece dil belgesini yüklüyor oraya. Diğer bilgileri dolduruyor. Bu arada anne ve babanızın, yani başvuracak kişinin doğum tarihini ve doğum yerlerini e, önceden bir kağıda not alın. Onları da oraya yükle, e, yazmanız gerekiyor. Sağımlar mı değil mi, değiller mi diye. Bu da işte şaşırtıcı bir şey. İlk defa da onu orada gördüm. Yani Finlandiya'da pek sormazlar anne baban kim dediğini ama bu yabancılar için bunu e, yapmışlar. Evet. Eylül ayının son gününe kadar başvurabiliyorsunuz internet üzerinden. Zamanınız diyelim Eylül'ün yirmi dokuzunda doldu veya otuzunda doldu. O e, süreniz dört seneniz, özellikle Finlilerle evli kişilerin anında ne yapın? Başvurun bu eski kanuna göre. Yoksa sekiz sene beklemeniz gerekecek yeni kanuna göre başvurmak için. Bu da uzun bir süre. E, korkulan olmadı tabii, e, vatandaşlık testi falan yapmayı düşünüyorlardı. Bunlar sadece süreyi uzattılar. Almanya'da tersini yaptı. Yani sekiz yıldan beş yıla düşürdü. Bunlarsa e, sekiz yıla çıkarttılar. Gene de Almanya'nın yaptığını yapar Finlandiya ama bu sefer de ters bir şey oldu. Evet, vatandaşlık için başvurunuzu bir Ekim iki bin yirmi dörte kadar yapın. E, belgeleriniz hazırsa Finlandiya'nın herhangi bir yerinde migri nokta fi'ye girip oradan ne yapıyoruz? Zaman ayırtmak için oralardan herhangi bir ofiste ayırtabilirsiniz. Turku şehrinde var, Rovaniemi'de var, Lappeenranta'da var, Tampere'de var, e, Oulu'da var. E şimdi en kolay nerede var? Oulu, işte Rovaniemi, o taraflar yoğun değil. Lappeenranta şehrinde e, yoğun değil. Şimdi diyorsunuz ki internetten başvurdunuz ya ben işte gidip e, orijinalini de vereceğim. Ne yaparsınız o zaman biliyor musunuz? Bu herhangi bir e, yere, genelde Helsinkilerde biraz zor, çok kalabalık olduğu için mesela Lappeenranta şehrinde gidin, sıra numarası alıyorsun orada, o belgenin orijinalini veriyorsun. Sen zaten internete onu yüklemişsin. Bu da diyorsun benim orijinalim, onu da e, onlar kendileri kontrol edip oraya e, koyabilirler. Ama dediğim gibi genelde belgelerinizi tam yüklerseniz e, randevu alıp gitmenize sonradan gerek yok. Çünkü bu vatandaşlık içinde ne, ne var? Parmak izi gerekmiyor vermek. Bir de fotoğraf yok. Niye fotoğraf yok? Parmak izi yok. Çünkü vatandaşlık aldığınız zaman gidiyorsunuz pasaport almaya veya kimlik almaya, onu polis alıyor sizden o zaman. Ne kadar sürüyor? yedi ayla, şu anda başvursanız yedi ayla yirmi üç ay arasında karar vermeleri sürebilir. Bunu ihmal etmeyiniz. Vatandaşlığa başvurursunuz. Ha, o sürede beklerken yine oturum izninizi ne yapmaz? Uzatmak için veya işte süresiz varsa pysyvä Fincesi, onda da ne yaparsınız? Kartınızı süresini uzatırsınız. Evet, hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.